Son zamanlarda özellikle Türk mutfağının dünyanın değişik ülkelerinde ve dünyanın dört bir yanında tanıtımıyla ilgili Dışişleri Bakanlığımızın dönem dönem yapmış olduğu çalışmalar vardı. Son zamanlarda Malatya'da özellikle gastronomi konusunda ve Malatya mutfağının da tanıtılması konusunda çok önemli bir çalışma başlatıldı ve özellikle marka şehirler konusunda da Malatya'nın Türkiye'deki marka şehirler arasında yerini alabilmesi için de gastronomi, turizm, tarih turizminin birleştirilip aslında Malatya'nın da bu özellikle bu alanda bir marka şehir olma konusunda önemli bir çalışma yapılıyor. Malatya Valimizin de Sayın Valimizin başkanlığında kurulmuş bir komisyonda biz de Malatya Ticaret Borsası olarak Malatya kayısını temsil ediyoruz. Tabii burada önümüzdeki günlerde özellikle on bir ve on dokuz Haziran tarihlerinde Dışişleri Bakanlığımızın bir genelgesiyle özellikle Çek Cumhuriyeti'nde Prag'da, Çek Cumhuriyeti başkenti Prag'da bu Türk mutfağının tanıtılması ile ilgili bir program yapılıyor. Bu programda da biz de Malatya Ticaret Borsası olarak hem kayısının tanıtımını hem de özellikle Türk mutfağının ne kadar güçlü olduğunu ve Malatya'nın da bu Türk mutfağı içerisindeki hem lezzetlerini tanıtmak hem de kuru meyve grubunda öne çıkan Malatya kayısını da burada tanıtmak için biz de Ticaret Borsası olarak bu programa önemli bir katkıda bulunmak için e, şu anda bir çalışma yürütüyoruz. Biz de burada e, özellikle Malatya kayısının e, Çek Cumhuriyeti'nde ve burada Prag Büyükelçiliği'nde tanıtılması amacıyla yaklaşık iki yüz tane e, arkadaşlar e, küçük e, Malatya kayısı bohçası diye adlandırdığımız bir e, çalışma gerçekleştirdik. Şu görmüş olduğunuz e, paket içerisinde hem Gün kurumuzu hem e, bizim kükürtlü ürün diye adlandırdığımız sarı kayısımız hem de bunun e, biliyorsunuz şu anda ihracatta da çok önemli bir şekilde e, satışını yaptığımız Malatya kayısının çekirdeğini de şöyle bir e, kutunun içerisinde e, oradaki misafirlere e, sunulmasını e, e, gerçekleştirdiğimiz bir sunum yapıyoruz. Burada hem e, kayısının Avrupa Birliği coğrafi işaret belgesini, hem çekirdeğin coğrafi işaret belgesini, hem de kayısının kısaca insan sağlığı açısından önemine vurgu yapan bir e, paket hazırladık. E, bu bugün e, bu hazırlamış olduğumuz iki yüz paketi e, arkadaşlarımız e, Dışişleri Bakanlığımıza e, ulaştıracak. Oradan da dediğim gibi Çek Cumhuriyeti'nin e, Prag e, Büyükelçiliğinde e, hem Türk e, mutfağını hem de Malatya mutfağını e, tanıtımı gerçekleştirilecek. E, burada hem yiyecekler e, o şehre özgü e, ön e, plana çıkan e, damak tadını e, çatlatacak şekilde kıymetli yiyeceklerimiz, e, mutfağımız tanıtılırken hem de bu ülkedeki önemli kuru meyve e, grubunda yer alan e, ürünlerin başında gelen kayısımızı da biz de bu şekilde tanıtmış olacağız. E, bunlar tabii çok önemli e, çalışmalar. Özellikle e, biliyorsunuz her seferinde yeni pazarlar e, arama konusundaki gayretlerimiz ve çalışmalarımızın da dahilindedir bu. E, daha önce de e, böyle bir çalışma yapmıştık ve Lüksemburg Büyükelçiliğinden de bu konuda önemli bir teşekkür e, belgesiyle de e, Malatya Ticaret Borsamız belgelendirilmişti. İnşallah e, bu e, yapmış olduğumuz çalışmalar Kayısı'da e, yeni pazarlar, yeni tüketici kitlelerini e, keşfedip kayısının ne kadar kıymetli olduğunu da onlara e, damak tatlarına ulaşarak da göstermiş olacağız. Bunlar da bizim için yeni ihracat kapıları aralama konusunda önemli bir katkı sağlamış olacak. Ben buradan hem e, Dışişleri Bakanlığımıza hem de Malatya Valiliğimize e, ve Turizm İl Müdürlüğümüze de e, bu çalışmadan dolayı e, çok teşekkür ediyorum.